Evet, hiç hoş değil. İnsanın kendisinden uzak bir memlekette yaşaması. Ruhumu sokak kapımın önünde bıraktım. Bavulumu aldım ve kendimden çekip gittim. Tanrı yoktu. İnsanlar yoktu. Sen yoktun. Şimdiden uzaklaşıp sonraya depar attım. Seni özledim. Tırnaklarımı yediğim günler oldu sana yazmayayım diye. Utanmış bir deve kuşu gibi kafamı tütüne gömdüm. İnsanların beni görmediğini düşündüm. Aptal bir deve kuşundan aptal daha ne olabilirse hep içime attım. Şarjörü banyoya fırlattım. Mermileri toprağa ektim. Kan gülleri besledim. Fesleğenler suladım bahçemde. Sarı, mor ve lacivert ölümler büyüttüm. O topraklar sen kokuyordu. Ellerinin ıstırabını unutmadım. Bana dokundukça içimde viyadükler keşfediyorum Isabel. Bana dokundukça bir atlı karıncaların dişlilerini, bana dokundukça bir yağlı güreşini ve bana dokundukça sırasız süre gelen sevişmelerini. Yükselen otobanlar geçiyor ciğerlerimden. Sanki hayatı otostop çekmişim, lakin o beni sikine takmamış gibi. Ne acı. Aslında bundan daha acı şeyler de yaşadım. Sadece senin dizlerinde uyudukça içimde ne kadar keder varsa hepsi bir sümük gibi önümde ve ben beni sahiplenmeni özledim. Gözlerimden aktırmadığın yaşları. Ben Isabel, artık kahvaltı yapmıyorum. Çünkü bir sarılı ekmek öpüşlerin etmiyor. Çünkü senin kahkahalarının değmediği hiçbir kahvaltı karnımı doyurmuyor. Ben güne mağlup başlayıp geceyi ceza almadan kapatma telaşındayım. Çünkü içimde yenilgiye uğramış holigan bir taraftar grubunu anımsatan umutlarım var. Her biri acıyı yönetimden çıkarma peşinde. Şiirler, istifa, nefes, istifa, umut, istifa. Susun! Sizleri duymak istemiyorum. Dedikçe zihnimin saldırısına uğruyorum.
Sıcak bir yaz akşamıydı. Sen beni soğuk bir savaşın ortasında miğfersiz bırakıp terk ettin. İsabel. İsabel, burası çok soğuk. Gel. Üşüyorum. Sensiz uyumak artık kanımı donduruyor. Gel.